Balık ekmek, balık ekmek buyurun gelin. Balık ekmek. Şefim ya. Ya şu dayı sabah bir gördüm, öyle bir gördüm. Şimdi gene sabahtan beri sağa sola geziyor. Acaba yolunu mu kaybetti? Bir yer mi arıyor? Vallahi bilmedim. Ne ayak olduğunu bilmiyorum ama böyle sağa sola inceliyor, sağa sola bakıyor. Hayırdır bakalım. Balık ekmek. Nasılsın dayım benim? İyisin, hoş gelmişsin.
Kolay gelsin yavrum.
Sağ ol dayım benim, hoş gelmişsin.
Ne yapıyorsunuz burada?
Burada ne yapalım dayım, böyle balık ekmek satıyoruz. İster misin böyle Eminönü usulü? Oo, çok güzel.
İzin aldınız mı evladım burada böyle balık ekmek satmak için?
Abi bu da hani şu hep gelip var ya, ben düşündüm siz yapmışsınız diyen dayılardan. Dur bakayım ne diyecek dayı. Aldık dayı, bütün license'larımızı aldık.
Kart makinesi.
Ha, kart makinesi, cash ikisini de kabul ediyoruz dayı.
Elektriği nerede çektiniz evladım?
Elektriği, elektriği dayı alıyoruz bir yerden dayı.
Hangi,
Buradan jeneratörden.
hangi marka jeneratör?
Honda dayı.
Honda.
Ya sessiz olsun dedik.
Sessiz maşallah.
Adın ne dayım senin?
Adım Huso.
Huso. Huso dayı. Hoş gelmişsin Huso dayı.
Hoş bulduk. Günde kaç tane satıyorsunuz?
Satıyoruz elli altmış tane.
elli altmış tane.
He, işte fazla değil ama idare ediyoruz.
Huso
Hangisinden elli altmış tane?
Hepsinden.
Hepsinden. Balık ekmek on pound.
Huso dayı yoksa sen de bu hani ben düşündüm siz yapmışsınız diyenlerden misin yoksa?
Yok yavrum, ne yapacağım? Yani yapmışsınız zaten. Neyini yapacağım? Kaç aydır buradasınız?
E bir altı ay oldu Huso dayı başlayalı. E bir Huso dayı içeriye girmek yasak aslında, yani business'tır.
İçeri giriyor muyuz?
Normalde almıyoruz insanları dışarıdan müşteri içeriye. Ya.
E yap bakalım bir balık ekmek.
Ama e bir balık ekmek yapalım bakalım.
At bir bakalım. Ne koy içine acaba? Ne koy içine?
İçine, içine Huso dayı, içine balık ekmeğin içine soğan salatası koyuyoruz maydanozlu. Sonra lettuce koyuyoruz. Huso dayı sen şefsin galiba.
Yok evladım, ne şef olacağım? Sen safsın galiba.
E birazcık Huso dayı yardımcı olayım dedim sana.
Su da yeter mi bu bu ekmek? Bu ekmeğin içi, bu ekmeğin içine koyuyoruz böyle dolu dolu.
Büyü de mi var evladım?
Yok büyüğü yok.
Dolu dolu.
Bu standart bizim Türk Türk ekmeğimiz. Kendimiz yaptırıyoruz.
Ekmeği de gösteriyorlar garibanlar.
İyi mi böyle?
Tamam he, odur o. He. Vallahi çok garip insanlar, ekmeği de gösteriyorlar.
Huso dayı ekmeği her gün taze alıyor. Salatamız her gün taze Huso dayı. Balıklarımızı her gün taze Billingsgate Market'ten getiriyoruz Huso dayı.
Sen mi getiriyorsun evladım?
Yok, bizim delivery getiren şirketler var birkaç tane yer, onlardan alıyoruz.
Gireyim içeri bakayım ya. Burada mı yatıyorsunuz?
Biz burada yatmıyoruz Huso Dayı, evimiz var, evimize gidiyoruz. Burası iş yerimiz. Sabah geliyoruz, açıyoruz, burada başlıyoruz. Akşam olunca kapatıp evimize gidiyoruz.
Sabah kaçta başlıyorsunuz?
Ee, on ikide başlıyor Huso Dayı.
İzin mi yok on ikiden önce çalışmaya?
Ee, yok, license'larımız sabah sekizden akşam on bire kadar ama biz e, on ikide açıyoruz Huso Dayı.
Tembelsiniz.
Ee, yok Huso Dayı, balık diyoruz sabah kahvaltıda e, şey olmasın diyoruz. İnsanlar belki istemez.
O ne kaynatıyorsun oğlum? Şerbet mi yapıyorsun?
Bu sıcak şarap Sodayı.
Tövbe estağfurullah.
Sıcak şarap yapıyoruz. Meyveli.
Çok güzel Huso Dayı, soğuk havalarda.
İstemez. Çay var mı çay?
Çayımız da var, kahvemiz de var.
Çay ver çay. Kanalda izinleri nasıl alıyorsunuz evladım?
Aa işte Huso Dayı, bu bizim e, özel şeyimiz, söylemeyiz Huso Dayı.
Özel şeyimiz Huso Dayı, söylemeyiz. Evladım kaç tane balık sattığınızı bile söylediniz. Kanalda izinleri nasıl aldınız niye söylüyorsunuz? Ben bu yaştan sonra gidip de sanki eh, yavrum.
Huso Dayı, ben sana söyleyeceğim. Sen çok güzel bir dayıya benziyorsun. Biz izinleri kanaldan aldık Huso Dayı.
He. Kanaldan aldınız.
Ee, kanal e, kanallara bakan e, Canal River Trust diye bir şirket var. Oradan aldık.
He.
Ama işin güzel yanı Huso Dayı, sana verdiği license'ları başkasına vermiyorlar.
He.
Ee, kanalda daha fazla business olup yoğunluk olmasın diye.
He.
Ee, balık license'ları bizde Huso Dayı. Ee, sen düşündüğün biz yapmışız. Biraz geç kaldın herhalde Huso Dayı.
Ya oğlum işine bak, ne yapacağım? Bunlar komşu mu böyle? Onlar yaşıyorlar mı?
Ee, bunlar yaşıyorlar Huso Dayı, iş yapmıyorlar.
İş yapmıyorlar.
Ya.
Hmm. Ben bir bakayım komşuya. İş yapmıyorlar.
Ne kadar meraklı bir dayı ya.
Bu işi yapacak belli.
Kaç balık satıyorsun?
Oturacak yer mi açtınız? Oturuyor muyuz evladım?
Oturacak yerimiz de var Huso Dayı, böyle bazen oturuyoruz. Huso Dayı memleket neresi?
Bir çay verseydin.
Bir çay verelim Huso Dayı'ya. Memleket neresi Huso Dayı?
Ya oğlum memleket neresi? Bu da benim ağzıma laf almaya çalışıyor. Sanki ben senin gibi safım.
Huso Dayı sen buralar...
Buradan mı giriyorsunuz içeri?
Huso Dayı bazen oradan giriyoruz, bazen buradan giriyoruz Huso Dayı.
Buradan atlıyorsunuz.
Ne kadar şey soruyor ya abi, bildiğin gibi de.
Sodayı, sodayı görmek istiyor musun mutfağı da nasıl yap?
Huso Dayı sen çok tatlı bir dayımızsın.
Ula içeride kaç kişi var?
Gel gel Huso Dayı gel, sen de bak. İçeride üç kişi çalışıyor. Hafta sonları beş kişiye çıkıyor Huso Dayı. Çok bizi oluyor.
No no evladım gerek yok. Görüyorum görüyorum. Neyi içeri gireceğim?
Gemi sallanıyor Sodayı, bu yaştan sonra sallanırsa böyle düşersin.
Görüyorum dur.
Huso Dayı bunu işi yapabilmek için
Sürekli sallanıyor bu gemi.
Heh.
kanaldan hem bunun ehliyetini alman gerekiyor Huso Dayı. Bunun leisure license'ları, business license'ları var.
Ehliyet. Sürmek için.
Tabi tabi Huso Dayı. Ondan sonra bunun baya baya bir, e, bir on on beş tane, yani yaş kaç Huso Dayı bilmiyorum. Ömrün yeter mi acaba?
Oğlum bizde büyüklere sorular sorulmaz. Büyükler sorar, küçükler cevap verir yavrum.
Özür dilerim Huso Dayı.
He.
Özür dilerim. Ama sen çok meraklısın Huso Dayı. Her zaman mı böylesin? Soruyorsun ha?
Genel olarak böyleyim evladım.
Genel olarak güzel soru.
Okumayı, araştırmayı, gezmeyi çok seviyorum, evet.
Çok güzel. Tabii tabii. Demişler çok okuyan değil, çok gezen daha çok bilir değil mi Huso Dayı?
He.
Kaç para yapıyorsun kardeş sen burada?
Ha?
Kaç para yapıyorsun?
Kaç para yapıyorsun? Patron kaç para yapıyorsun?
Huso Dayı değişiyor.
Haftada
sekiz bin, on bin.
haftada sekiz on bin lira arası öyle işte.
Haftada sekiz bin on bin.
Yani bazen yok Allah'a şükür ekmek elden su gölden dediğin gibi.
Masraf yok, ekmek elden, su gölden, balık nereden?
Balık da nehirden yok, nehirden değil. Balıklar <laughs> Billingsgate Fish Market'ten geliyor. Bir de e, Türklerin e, tanıdığı Akdeniz Market var. Akdeniz'in e, balıkçısı burada.
He. Peki ben gidip Akdeniz'in balıkçısıyla konuşsam size balık satmasa nereden gelir balıklarınız?
Oradan geliyor. E, İngiltere'de çok balıkçı var. Biz gidip balık marketinden de alabiliriz. Ama Türk oldukları için birbirimizi destekliyoruz biz bizler. Hem onlara yardımcı oluyoruz, onlar da bize yardımcı oluyor. İşte böyle birbirimizi destekleyip gidiyoruz.
Bu daha saf, bunu daha çok sevdim. Peki haftanın kaç günü açıksın?
Tabii başı. Vallahi her gün açız.
Her gün açıksın.
Her gün açız. Bundan sonra her gün açız. Pazartesi günleri kapatıyorduk. Bundan sonra o günlerde de açacağız.
He, peki burada mı kalıyorsun hep?
Yok biz e, taşınıyoruz.
Taşınıyorsunuz.
Tabii arada bir kaçıyoruz, arada bir göçüyoruz. İki hafta, üç haftada bir yer değiştiriyoruz.
Anladım yavrum.
Sonra. Ee, inşallah bu haftaya, bu pazar, yarın pazar, bu pazar değil de haftaya pazar son günümüz. Ee, gideceğiz Islington'a.
Burada kim gelecek peki evladım?
Burası bize ait. Biz, biz gelene kadar kimse gelmeyecek.
Müşterine bak. Müşterine bak.
Bizim diğer botumuz gelecek. Hello. How are you darling? You alright?
No problem.
No problem. All good.
İngilizce konuşuyorlar kızlar.
How are you guys?
Good, thank you. How are you? Should we get some coffee?
Of course. White coffee or black coffee?
For me, did you like latte?
Yeah, we do latte as well.
Çok gariban çocuklar, çok saflar.
Flat latte or normal latte?
Hele dur kızlar ne sipariş verecek?
Yeah.
Kaç para isteyecekler?
Yeah. One latte and one black coffee Mustafa abi please. Abi bu Huso Dayı nasıl bir insanmış ya? Kaçta açıyorsun? Saat kaçta açıyorsun? Nerede yapıyorsun? License'ları nerede aldın? Huso Dayı bir bitirim ya, bir bitirim.
Go and see if I would work with this girl because I really liked her, but still,
Dur bakayım daha neler yapacak. İçeriye gireceğim, içeriye gireceğim. Bir şeyler söylüyor. Bakalım.
Alo.
Şeker gibi bir dayıya benziyor ama
Yok yavrum yok. Bunlar izinleri almışlar.
elinde telefon.
Bir tek bunlar balık satıyormuş.
Bak.
Dayı bu işi yapacak.
He.
Dönüp dönüp bana bakıyor. Ama
Tekinleri fena değilmiş. sekiz bin on bine kadar yükseliyor diyor. Bir hafta daha buradayız diyor. Sonra taşınacağız diyor. Islington'a gideceğiz. Tekin'i sorduk. Satarlar mı? Başka biri almıyormuş yavrum. Biz alamıyormuşuz. İzinleri bir tek bunlar almışlar. He sağ olsunlar çay ikram ettiler. Tamam evladım. Çaktırma ben sorayım diyeyim. Kaça satarsınız? Bütçemiz ne kadar evladım? elli bin. Tamam yavrum. O iş bende, bir pazarlık yaparım biliyorsun. Tamam yavrum.
Evladım senin adın neydi?
Benim adım Ali Huso dayım.
Ali.
Dayı sen ne kadar tatlı bir dayısın böyle ya.
Sen de tatlısın. Evladım bir şey soracağım. Satsanız burayı kaça satarsınız ortalama?
Dayı çok para isterim.
Çok para ne kadar, ne kadar para?
Çok para, çok. Dayı bilmem. Öyle birkaç yüzden konuşabiliriz. Çünkü çok güzel bir iş dayı.
elli bine anlaşalım.
Dayı elli binle teknenin bu önünü veririm dayı. <laughs> Güzel dayıma. Dayı elli bine veremem.
Tekkenin önüne yapacağım oğlum. Hepsini elli bine alırım diyor.
Hey dayı olmaz öyle.
Peşin.
Hoş gelmişsiniz. Bakın Huso dayımız da burada.
Oğlum elli bine hadi.
elli bine veremem Huso dayı. Gelin yardım edin. Bir Huso dayım gelmiş. Tekneyi alacağım diye tutturmuş.
Kızlar ben daha işletirim.
Satayım mı kızlar tekneyi? Satmıyorum Huso.
Satma diyor.
Bak gördün mü Huso dayı? Müşterilerimiz.
elli bin veriyorum oğlum. Neyse sende iş yok, ben şefe gideyim.
E hadi bakayım. Hoş gelmişsiniz.
Şef de, şef de köpüklü köpüklü kahve yapmış. Yok ya bunlar satmaz galiba, bilemedim yani.
Adam. E, e, sağ ol, teşekkürler.
Yok oğlum ya satmam diyor. yüz bin, iki yüz bin, beş yüz bin diyor adam, satmam diyor.
Çok sağ ol. Çok sağ ol, teşekkürler.
Neyse bakalım, belki de bu işin çakmasını yaparız. Tamam yavrum. Tamam evlat. Hadi gidiyorum. Burası da kalabalık olmaya başladı. Şimdi tanıdık birileri çıkar. Hadi evladım. Hadi.
Bir tane bizimkinden deneyin. Ben, ben ikram edeceğim. Ben birer tane ikram edeceğim.
Ali Bey oğlum.
Ah buyur Huso dayım benim.
Oğlum balığı beklerken aklıma şöyle bir şey geldi.
Ya. Tabii buyur dayım. Ya.
Franchise versen ne olur?
Ee, Huso dayı evet o konu üzerindeyiz zaten. İstersen yardımcı oluruz. Ee, bizim Lions'larımız altında. Bizden çalışmak isterseniz.
Senin adın altında yani.
Ee, e, Lions'larımız altında. Ha, daha da güzel olur aslında. Bak biz bir beş altı ayda neredeyse dört bine yakın followers'umuz oldu. Buradan ta Paddington Station'a kadar e, Şef Ali, Kaptan Ali, Şef Mustafa dediğin zaman bizi çok iyi tanıyorlar. Bir de bizim e, çok güzel bir relationship'imiz var. Yani Canal Riva'yla biz ortakla çalışıyoruz diyebiliriz. Yani gelirimizin bir kısmını da onlara veriyoruz. Onun için bizi support yapıyorlar. Yani e, bizsiz yapman zaten zor olacak, olmayacak. Eğer gerçekten ciddiysen, paran da varsa ya Huso dayı e, böyle bir botu yapmamız gene bir yüz elli bin lirayı falan buluyor Huso dayı ya.
Kaç paraya mal olur ortak? yüz elli bin lira.
Ya e, biraz daha büyüğünü yaparız Huso dayı. E, ne bileyim örneğin şu an biz üç üç bot aldık. E, iki bot tabii tabii şu ikincisine başlamıştık.
Üç tane bot.
Geçen hafta üçüncüsünü de aldık. E, herhalde bir iki ayda üç dört tanesi kanalda oluyor. Zaten pek duracağın yer de olmayacak Huso dayı. <laughs> Eğer ki ciddiysen gerçekten Huso dayı buyursun gelirsin. E, şefimizle beraber otururuz hep beraber. E, Mustafa abimiz bizim e, e, direktörümüz. E, Şirketin e, hem e, ortaklarından hem de yöneten arkadaşlarımızdan biri. Hep beraber oturup bir konuşuruz. E, çünkü bizim konseptimiz normal bir konsept değil. Normal, normal bir fish and chips de değil, normal bir restoranda değil. Street food ve Mediterranean style böyle çok değişik bir konsept oldu.
Farklı.
E, çok da sevdiler.
He.
Sağ olsun böyle güzel bak misafirlerimiz aileleriyle, çocuklarıyla alıp geliyorlar.
Görüyorum.
E, ve e, büyük bir ihtimal Waltham Cross'la Paddington arası bir dört beş tane teknemiz hareket halinde olacak.
Hareket halinde.
Ha- Hareket halinde.
Biri gidecek, biri gelecek.
Bunların tabii tabii her zaman olacak. Bir de şu an e, yeni görüşmelerdeyiz. Eğer e, ciddiysen o projenin içine dahil edebiliriz seni. Birkaç bölgede mooring almaya çalışıyoruz.
O nedir evladım?
Camden Town mooring dedim, yani kalıcı olarak botumuzu kanal üzerinde restoranlarımız olacak.
Ah.
Yeah. Çok güzel olacak.
Anladım. Anladım evladım.
Allah kısmet ederse de e, bunu da franchise olarak evet olabilir. E, çünkü e, bir, üç, beş tane değil, e, birkaç değişik e, fikirlerimiz daha var. E, senin gibi güzel, e, zeki, kafası çalışan dayılarımızla beraber iş yapmak bizim için bir onurdur yani Huso dayı.
İnşallah oğlum, inşallah.
Zaten balığımızı da yiyince seveceksin.
İnşallah bir bakalım tadına.
Ne demek? Her zaman.
Şefim hazır mı balık? Çok yoğun oldular maşallah.
Şefim Huso dayı e, bizden e, franchise'lık falan soruyordu. E, ben de dedim e, şefimle beraber ciddiysen Huso dayı müsait bir zamanda gelirsin dedim. E, yapacağın yatırımı olan şeye bağlı. E, bizim e, yaptığımız şekilde olursa Huso dayı, e, senin paran bizim işimiz derken beraber bir şeyler yapabiliriz Huso dayımla.
Düşünüyorum yavrum.
Merhabalar, hoş gelmişsiniz.
Müşterilerine bak sen. Ben biraz oturup tekini saymaya çalışayım.
Yo yo ne demek, hoş gelmişsiniz. Güzel bir dayım gelmiş, merak ediyor. Bizden ortak olmak istiyor. Köyde diyor sattım diyor sarı öküzü falan ineği mineği hepsini diyor aldım getirdim diyor. Balıkçı teknesine basacağım hepsini diyor. Tamam Huso dayı. <laughs> Şefim ya bu Huso dayı durdu durdu bize her şeyi sordu.
Yoldan mı gördünüz? T V Londra'dan.
License'ları alamayacağını öğrendi. E, bu sefer bizden ortaklığı teklif etti. Para getireceğim falan diyor. Bir sorayım bakayım Huso dayı ne iş yapıyor? Ciddiyim, gerçekten de varsa böyle bir bütçesi bizden bir şeyler olabilir. Güzel bir dayıya benziyor, bir soralım.
Dayıda para var gibi duruyor.
Abi göbeğe baksana, yemiş yemiş bütün paraları Huso dayı. <laughs> Dayım benim, nasılsın güzel dayım?
İyidir, sağ ol evladım. Bekliyorum.
Dayı sen her şeyi sordun bize. License'ları nereden aldın? Ne zaman açtın?
He.
Günde kaç balık satıyorsun? Ne kadar para kazanıyorsun?
He yavrum.
Şalgamın var mı?
He.
Ayranın var mı? Peki sen ne iş yapıyorsun dayı?
Ne yapayım evladım? Köyde varıyor, sattık geldik buralara. İşte dedim hep elin elin altında çalışılmıyor evladım dedim. Çocuklara bir yatırım yapayım. Siz de yatırmışsınız maşallah.
Eh. Allah'a şükür dayı. Allah utandırmasın.
Allah sizi utandırmasın evladım.
Amin.
Hazır mı benim balık ekmek? Yavrum çocuklar evde bekliyor. Bakalım bakalım güzel miymiş? Bu kadar.
Beğenirsen artık bir gün müsaade olduğun zaman gelirsin Huso dayım.
Seninkini ben kendi ellerimle yapıyorum. Şöyle bak öbür arkadaşlar da yapıyor.
Huso dayım bir tane. Bundan sonra gelip geçerken uğra yanımıza Huso dayı.
Eyvallah yavrum.
İş yapsak da yapmasak da her zaman gel.
Uğrarım evladım. Gelirim yavrum.
Ama çeyrek balık ekmek yok Huso dayı, sadece yarım yapıyoruz. Her geldiğinde çeyrek balık ekmek isteyecekmiş bundan sonra. Şef de bana yapmak zorunda diyor. Tamam dedik Huso dayı.
Alo yavrum. Allah oğlum balık ekmeği çok güzel yapmışlar evladım. Heh, almışlar bütün lisansları, izinleri. Başka kimse yapamıyormuş yavrum. Franchise, franchise dedin de yavrum çok pahalıya mal olacak. Boş ver evladım. Biz bu balık ekmek hevesinden, teknesinden vazgeçelim. Biz kendimize bir offline sos alalım. Ha kurban. Bence olur valla. Olur oğlum, boş ver ya. Biz balık tutmayalım ya. Biz yiyelim ya. Vallahi biz yiyeceğiz evladım. Vallahi ben bunu öğrendim. Adamlar yapıyor. Bırak yapsınlar ya. Tamam yavrum. He, hadi ekmeğimi yiyeyim de geliyorum ben evladım. Tamam hadi bay.